Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugünkü challenge'ımızın adı sürpriz yumurtadan ne çıkarsa yap challenge olacak.
Heyecanlı.
Slime challenge.
Evet, ben de bugünün moderatörüyüm arkadaşlar.
Evet.
Aynı videonun devamını bu akşam saat beşte benim kanalımda da oynayacağız. Orada da Taner'le ikimiz oynayacağız ve Lina moderatörümüz olacak.
Evet. Evet ama benim istediklerimi yapacaklar. Bu sefer annemin istediklerini yapacağız.
Evet, yani benim kanalımda senin istediklerin olacak, moderatör sen olduğun için.
Evet.
Evet.
Bu videonun devamı akşam bu akşam saat Rukiye Çetinkaya kanalında saat beşte de gelecek arkadaşlar. Çok eğlenceli bir video bizi bekliyor. Akşam beşte de benim kanalıma girmeyi unutmayın. Bu videonun altına açıklama kısmına bilmeyenler için benim kendi kanalımın linkini bırakıyorum. O linki tıklayarak kanalıma abone olup benim de birbirinden eğlenceli ve güzel videolarımı takip edip ve bu videonun devamını da aynı kanaldan izleyebilirsiniz. Şimdi anlatıyorum. Ben bugünün moderatörüyüm.
Evet.
Ben ne dersem olacak.
Dinliyorum.
Şimdi sürpriz yumurtaların içine ben siz görmeden, Lina ve Taner görmeden içlerine birer tane slime malzemesi koyacağım. Bunun içerisinde gerçek slime malzemeleri de var.
Tamam.
Çok beğeneceğiniz ya da hiç beğenmeyeceğiniz slime'ınızı bozacak malzemeler de olacak.
Çöplük mü?
Oo.
Hem çöplük olacak hem de hem de slime'ınızı bozacak kötü hiç istemediğiniz malzemeler de olacak.
Evet.
Tabii siz bunu görmeyeceksiniz. Taş kağıt makas yapacaksınız ikiniz. Kim kazanırsa o bütün oyun boyunca ben bu kutuyu istiyorum, bu kutuyu istiyorum diye seçme hakkına sahip olan tek kişi olacak.
Oo.
Şimdi hazırsanız başlayalım.
Hadi.
Başlayalım.
Hadi bakalım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Lina kazandı, bravo Lina, harikasın.
Ay. Ay, kağıt yaptım.
Hadi başarılar diliyorum.
Başarılar kızım. Oh.
Başarılar.
Şimdi Lina hangisini istiyorsun tatlım? Onu mu istiyorsun?
Bakayım.
Hayır, yoklamak yasak. Yoklamak yasak. Gözünle seçeceksin. Ne hissediyorsan odur. Vay be.
Oh.
<laughs> Düştü.
Onu istiyorum.
Ama ne düştü arkadaşlar?
Oh, slime.
Slime jeli.
Slime jeli düştü. Harikasın Lina.
Bakalım bana ne çıktı.
Bakalım Taner'e ne çıktı?
Hadi iyi bir şey çıksın. Bu ne?
Çöp.
Çöplük slime.
Oo, hem de siyah pullu.
Hem de simsiyah kahveliydi o. İçerisinde Türk kahvesi vardı, <laughs> hatırlıyor musun?
O senin.
O çikolata falan da vardı içinde.
Kahveli, evet.
O slime'ımız. Taner, ooo, ne yaptın Taner?
O aktı. Aktı.
Akıttı her yere Taner.
Bir kaşık kahve yeter.
Ve nefret ettim.
Dır dır.
Evet, çok kötüydü.
İğrenç koktu.
Evet, ikinci sürpriz kutumuz için hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Lina'cığım hangisini istiyorsun?
Hangisi?
Yine mi onu istiyorsun? Aç o zaman Taner, sen de aç hemen.
Aman yavaş aç.
Oo.
Köpüğü.
Tıraş köpüğü Lina'nın en sevdiği.
Mor slime.
Tıraş köpüğü.
Vay güzel Taner, çünkü neden? Seninkinin rengi koyuydu zaten. Herhalde kapkara olacak seninki.
Evet, koyu. Oo, mor slime. Çok güzel.
Karıştırayım.
Ve üçüncü sürpriz kutularımızı açıyoruz. Hangisi Lina?
Hangisi seç?
Bunu istiyorum.
Yine mi pembe? Aç bakalım.
Oo, bana yine turuncu geldi.
Lina yine çok şanslısın ya.
Çöplük.
Taner'e yine çöplük slime geldi.
Arkadaşlar çöplükten kurtulamıyorum. Benim slime'larım hep böyle oluyor.
Evet. <laughs> Lina'ya da çok güzel bir krem geldi arkadaşlar.
Anne senin kremini ya fazla dökeyim mi?
Hayır anneciğim, çünkü slime'ın berbat olur. Vay, iki parmak kepçeyi daldırdı Lina'cığım.
Ben
Bence daha fazla alma çünkü slime'ını çok kötü yapıyor sonra.
Tamam.
Taner sen kaç kaşık aldın?
bir buçuk kaşık aldım.
Bir kaşıktan azalmak yasak bu arada çöplük slime'lardan. Evet hadi üçüncü kutulara geçiyoruz.
Geçelim.
Tamam.
Dönebilirsiniz.
Ah.
Hadi Lina.
Hadi Lina hangisi?
Pembe.
Yine mi pembe?
Hep pembe.
Sen bilirsin. Al bakalım, bugün pembeci çıktı Lina.
Hep pembe gidiyor.
Hadi açın. Oo!
Slime jeli. Süper.
Taner'e slime jeli, Lina'ya da diş macunu.
Yeşil.
İnanmıyorum.
Çok az dökeceğim. Fındık faresi gibi. Ya anne korkuyorum, dökmeyeceğim.
Hayır, birazcık dökmek zorundasın. Ne çıkarsa dökmek zorundasınız.
Tamam.
Oo, neyse hadi o kadar yeterli. Ama yine de az dökmedim. Bravo, bayağı akıttın yani.
Hayır, benim mavi slime'ıma bir şey olmasın.
Olmaz olmaz. Daha içine neler girecek neler. Diğer sürpriz kutumuza geçiyoruz.
Tamam, bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? Tamam al bakalım. İlk kez turuncuyu aldın Lina. Aç bakalım ne çıkacak.
<laughs> Bana da yer çıktı yine.
Taner slime jeli geldi. Lina bozulma bozulma.
<laughs>
Belki güzel bir şey çıkar. Aç bakalım. Olamaz. Saç bakım kremi. Ama yine de çok kötü sayılmaz Lina. Memnun musun?
Memnunum gibi.
Gibi. <laughs> Güzel bir cevap. Ben de olsam böyle cevap verirdim çıkan malzeme için.
Yeterli.
Bence de yeterli, gayet güzel.
Mis gibi kokuyor galiba.
Evet, hadi bakalım dönün arkanızı. Evet Lina hangisi?
Seç bakalım.
Kötü gelme lütfen. Her zaman kötü geliyorsun.
Ona mı karar verdin? İyi hadi bakalım. Ne geldi?
Oo.
Yani.
Vay, slime jeli.
Artık
Gene
Ve
yani.
çöplük.
evet ve Taner'e yine her zamanki gibi çöplük. Çöplüklerle doldurdu.
Artık, artık gelmesi lazımdı. Bana kötü geldi bu sefer.
Sen yine harika gidiyorsun Lina'cığım. Sana hiç çöplük denk gelmedi hala.
Hem de gri olan.
<laughs> Sen iyi cesaretlisin. Bayağı dolduruyorsun çöplükleri.
Çok mu koydun?
Bayağı koyuyorsun. Ben olsam o kadar koymazdım şahsen.
Oo. Doğru söylüyorsun.
Ama ya mavim bozuldu.
Yok, turkuaz oldu.
Aa harika oldu.
Çok güzel oldu onun rengi.
Bildiğim bebe mavisi oldu bence. Çok güzel oldu Lina. Bir de Taner'e bakalım.
Bildiğin çöplük.
Ay gerçekten tam bir çöplük.
Şuna bak.
Evet sonra karıştırırsınız. Hadi dönün bakalım arkanızı. Evet hadi seç bakalım Lina'cığım. Tamam hadi bakalım açın. Taner ne geldi?
Sabun.
Sıvı sabun güzel, fena değil.
Sıvı sabun.
Lina?
Sil.
İyi, iyi.
Sim. Oo çok güzel. Bebe mavisinin üstüne yeşil sim. Güzel zıt renkler çok yakışacak Lina.
İyi gidiyorsun Lina.
Harika.
Hepsini dökeceğim.
Hepsini mi kullanacaksın?
Oo, renge bak.
Süper.
Çok cafcaflı olacak senin slime'ın Lina'cığım. Taner seninki?
Bence.
Benimki çorba.
İğrenç, iğrenç.
<laughs> Renk diye bir şey kalmadı.
<laughs> Rezalet.
Ne döktün sen?
Sıvı sabun.
Sabun.
Ee,
Hadi bakalım dönüyoruz arkamızı. Lina'cığım seç.
Seç bakalım.
Harika.
çok az.
<laughs> Ağırlığını görünce of dedi Lina. Taner ne geldi?
Pul, beyaz pul hiç sevmem.
Beyaz pul iyi güzel, çöplükten iyidir. Lina'cığım göster.
Evet, çöplükten. <laughs> Çöplük gelmiş yine.
Oo çöplük. İlk çöplüğü geldi Lina'nın arkadaşlar.
Ben çok koymayacağım.
Eyvah gri geldi. Lina slime'ından çok memnundur renginden.
Tamam, o kadar.
Hayır, bir kaşık koyma zorunluluğu var.
Şu kadar daha.
Uf. Şu kadar.
Anneciğim o bir kaşığı doldurmaz, biraz daha.
Anne ama neyse ya.
Bugünkü moderatör benim Lina'cığım.
Bu kadar yeter bari.
Yeter.
İyi hadi bir kaşığı doldurur o, tamam. Ama yine de rengini bozacak.
Hayır bozmadı bak.
Bozacak karıştırınca.
Şey bozmadı.
Renginden çok mutluydun ama maalesef gidecek rengi karışınca.
Hayır bak gitmedi.
Belli olmaz. Hadi devam ediyoruz. Sen ne yaptın? Beyaz pul.
Ben pul döktüm.
Ama beyaz pul bak bu karalığını biraz giderir. <laughs>
<laughs> Nasıl gidecek?
bir, bir aydınlık geldi bak slime'ına, iyi oldu. Dönüyoruz.
Hadi.
Devam. Hadi Lina.
Seç bakalım.
Bunu diyorum.
Onu diyorsun.
Bana. Bu ağır.
Ne geldi Lina?
Slime.
Mor slime.
O mor slime.
Şimdi babama
Taner'e yine çöplük.
Oo, çöplük.
Yine kara bir çöplük hem de. <laughs>
Bıktım bu çöplüklerden artık, yeter ya.
Zaten senin...
Taner çöplük çekiyor seni. <laughs>
Oy.
Anne bozar mı? Bozar mı? Az...
Biraz koyulaştıracak rengini. Bence direkt mora bile dönebilir. Mor baskın bir renk Lina.
O zaman mor dökeyim.
E, hepsini dökmek zorundasın zaten anneciğim.
Hem de
Neden?
Bu arada başka slime jelimiz kalmadı.
eriyik slime.
Bir tane çöplüğümüz ve bir tane de, hadi söyleyeyim onu da, duş jelimiz kaldı.
Sondu değil mi?
Son malzememiz. Duş jeli çıkan şanslıdır. Çöplük gelen yine her zamanki gibi talihsiz.
<laughs>
Evet hadi Lina boşalt onu ve dön arkanı.
Tamam boşaltıyorum.
Rengin mor mu oldu bakayım be.
Oluyor.
Evet mor. İyi, seninki fena görünmüyor. Bak şu an gidişatı iyi gibi.
Kahverengi oldu.
Gri oldu arkadaşlar.
<laughs> Taner bu slime'larda hiç şansın yok ya.
Evet, slime'dan sıfır şans.
Arkadaşlar ne biçim slime'ım oldu ya? Gri.
Özellikle arkadaşlar Lina'nın ben iki video öncesinde kendi kanalımda kafasında paraşüt yaptım.
Evet.
Kim en güzel slime yaparsa kazanamayan, slime'ı kötü olan tarafın kafasında paraşüt yapacaktı. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa benim kanalıma girip onu da izleyebilirler. Çok güzel bir video oldu.
Bu sefer de ben seç.
Hayır, bu son seçim Lina seçecek yine. O kazandı taş kağıt makası.
Hadi seç o zaman.
Hadi Lina. Pembeyi mi seçtin? Çıktı. Ne çıktı? Duş jeli. Güzel. Bak o zaman babana çöplük slime kaldı yine.
Gene mi çöplük?
Çöplük seni çekiyor Taner. Yine çok sıkarsan slime'ın tutmaz. Çok oldu.
Bence olmadı.
Bence çok oldu.
Hey, bir kaşıktan az koymak yasak. Koy koy koy.
Bak bak bak.
Heh.
Kocaman.
Bravo.
Bir kaşığı da geçti.
Şimdi ne renge dönecek gerçekten çok merak ettim seninkini.
Kahveli greyli.
İğrenç oldu ya seninki Taner. Bu haliyle kalsa daha iyiydi. Bak bu renk girdikten sonra daha kötü bir şey çıkacak ortaya.
Evet.
Sana bakayım.
Ulan mis gibi kokuyor.
Mis mi kokuyor? Hayır be, neresi mis kokuyor Lina?
Duş jeli koydu ya.
Ha, duş jeli kokuyor. Evet. Şimdi karıştırıp hemen boraksımıza geçelim. Bakalım sonuç ne olacak? Kimin slime'ı daha güzel oldu?
Hmm, çorba mis gibi olmuş.
Evet, çorba. <laughs>
Çorba.
Aç bakalım.
Sonuçları gösterin bakalım.
Sonuçlar bu.
Sonuç.
Lina ipek gibi bir slime yaptı. Ve gerçekten Taner'in de o iğrenç malzemelerden çıkan sonuç gerçekten çok iyi.
Benimki füme oldu. Füme renginde oldu, kahve olmadı.
Füme rengi, rengin çok iyi olmasa da yine de slime'ının kıvamı çok iyi oldu. Ama Lina, Lina mor slime'a yeşil sim çok güzel bir slime yaptın anneciğim.
Oo.
O ne muhteşem bir şey oldu Lina.
Bence de.
Taner ilk defa paraşütün tutuyor diyecektim, yine gitti.
Çok teşekkür ederim.
Yine olmadı.
Pul var ya içinde. Pul bozuyor.
<laughs> Bu pul seni çekiyor Taner.
Evet.
Her slime videosunda pullar sana geliyor. Taner de hiç sevmiyor pulu.
Dökme o zaman, dökmesin.
Ama çıktı ya, dökmek zorunda.
Dökmek zorundayız. Olmuyor ki öyle.
Evet, sen de moderatör olduğunda dökmek zorunluluğu koyacaksın anneciğim bizim videomuzda.
Biliyorum. Oh.
Hadi bakalım sırayla güzel bir paraşüt yapın.
Ben paraşüt ben paraşüt yapmıştım, patladı.
Kiminki güzel olacak görelim. Hadi güzel bir paraşüt Lina. Patlat.
Oo.
Vay. Nefis. Taner.
Küçük oldu.
Küçük. Şimdi puanlama zamanı. Kiminki güzel şıklıyorsa onunki iyidir. Önce Lina'nınkini alıyorum arkadaşlar. Bir şıklatalım bakalım. Bu arada slime'ını şöyle yakından göstereyim. Çok güzel olmuş gerçekten. Sana puanım on Lina. Gerçekten ipek gibi muhteşem bir slime yapmışsın anneciğim.
Çok teşekkür ederim moderatörüm.
Çok da güzel şıklıyor.
Çok teşekkür ederim moderatörüm.
Şimdi babana, şimdi babana geldi sıra. Bakalım onunki nasıl olacak.
Bakın.
Al bakalım.
Al hazırladım. Direkt şıklatabilirsin.
Alayım. Şıklatmaya hazır mı?
Hazır.
Hadi bakalım.
Moderatörüm de.
Taner. Bu nasıl güzel bir şıklatma.
Nasıl? Evet.
Bravo. Sen de bizim gibi ustalaşmaya başladın.
İlk, ilk defa bunu gördü.
<laughs> Evet, baba da ilk kez görüyoruz. Bir de pamuğu da buna alıştırırsak Pamuk Dorin'i slime e, ustası bir aile olacağız.
<laughs> Slime pamuk.
Onu da artık ailemizden ayırmıyoruz.
Bence de.
Evet.
Evet. Bakayım senin şeyin nasıl olacak paraşütün Taner.
Güzel. Küçücük bir paraşüt attığım halde güzel oldu.
Olmadı.
Bravo Taner.
Ellerim gitti.
İkinizi de tebrik ediyorum.
Ellerim gitti.
Videomuzu sonlandıralım mı?
Teşekkür ederiz. Sonlandıralım.
Sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Aynı videonun devamı Lina'nın moderatörlüğü eşliğinde saat beşte benim kanalımda devamını oynayacağız arkadaşlar. Onu da izlemek için lütfen bu videonun altındaki Rukiye Çetinkaya YouTube kanalı linkini tıklarsanız akşam saat beşte de devamını izleme şansına sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda bizi Instagram'dan da takip etmek isteyen arkadaşlarımız için Instagram linkimizi de aşağı bırakıyorum. Oradan da tıklayarak bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bay bay. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıda <laughs> buna basın. Slime'ın içinden yaptım.